Merhaba çocuklar. Şimdi penguenlerle ilgili daha çok bilgi öğrenme zamanı. Bir kuş olmasına karşın uçamayan ama çok iyi yüzen penguenler soğuk iklimlerde topluluklar halinde yaşarlar. Antarktika'nın zorlu ikliminde yaşamlarını sürdürebilmek için havanın çok soğuk ve rüzgarın çok şiddetli olduğu zamanlarda kimi zaman onlarca, kimi zamansa yüzlerce imparator penguen bir araya toplanır. Bu toplanmaları sırasında birbirlerine iyice sokulurlar. Yavru penguenler genellikle bu kalabalığın merkezinde olur. En dışta kalan yetişkinlerle en içte kalanlar arasında yavaş bir yer değişimi olur. Bu şekilde dışta kalan penguenler soğuktan bir süre ayrılmış olur ve tüm penguenler vücut ısılarını korur. Antarktika, Yeni Zelanda, Avustralya, Güney Amerika ve Güney Afrika kıyılarında yaşarlar. Kuzey Kutbu'nda bulunmazlar. Değişik 17 kadar türü bilinmektedir. En irileri olan İmparator penguen 45 kilogram ağırlığına ulaşır. Sıcak bölgelere doğru gidildikçe boyları küçülür. Denizlerdeki kabuklular, balık ve mürekkep balıkları ile beslenirler. Tüyleri kuş tüylerine hiç benzemez. Sırtları siyah veya gri, karın kısımları beyaz ince pulsu tüylerle örtülüdür. Vücutlarını örten sık tüyler ve deri altlarındaki kalın yağ tabakaları ile Antarktika'nın sıfırın altındaki dondurucu soğuklarından korunurlar. Kuş olmalarına karşın kanatları uçmaya uygun olmadığından uçamazlar. Ama kanatlarını başka işler yaparken kullanırlar. Buna karşılık yüzmede çok kuvvetli yüzgeç vazifesi görürler. Buzlar üzerine sıçrayabilir ve çok iyi kayabilirler. Göğüslerin üzerinde yatarak yüzgeç kanatlarının yardımıyla kızak gibi kayarlar. Penguenler yumurtlayarak ürerler. Yuva yapanları 2-3 yumurta yumurtlar. İmparator ve kral penguen tek yumurtalarını ayakları üzerinde ve karınlarının altındaki gerçek kuluçka derisinin altında muhafaza ederek soğuktan korurlar. Anne ve babaları tarafından birlikte bakılır ve ısıtılırlar.